Ayın evreleri. Ayın gözlemlenebilen yüzü güneşten aldığı ışığa göre farklı şekillerde aydınlanır. Bu nedenle dünyadaki gözlemci, ayı, ayın güneşten aldığı ışığa göre farklı şekillerde görür. Ayın görünüşündeki bu düzenli değişim, ayın evreleri olarak adlandırılır. Ayı farklı evrelerde görmemiz, ayın hareketleriyle ve güneşten aldığı ışığı yansıtma özelliğiyle ilişkilidir. Ayın dünyadan görülen dört ana evresi vardır. Bu evreler sırasıyla yeni ay, ilk dördün, dolunay ve son dördündür. Ayın ara evreleri hilal ve şişkin aydır. Ayın iki ana evresi arasında geçen süre yaklaşık bir haftadır. Ay, yeni ay evresinden yaklaşık 4 hafta sonra tekrar yeni ay evresinde görünür.
Yeni ay evresinde ayın dünyadan görülen yüzü güneş ışığı almaz ve ay dünyadan görülmez. Bu evrede ay, dünya ile güneş arasındadır. İlk dördün evresinde ayın dünyaya bakan sağ tarafı aydınlanır. Ayın şekli D harfine benzer. Dolunay evresinde ayın dünyaya bakan yüzü tamamen aydınlanır. Bu evrede dünya, ay ile güneş arasındadır. Son dördün evresinde ayın dünyaya bakan sol tarafı aydınlanır. Ayın şekli ters D harfine benzer.